Sevdanın Rengi 97. Bölüm Fragman Analiz. Kartik Ahan'a neden telefonuna cevap vermediğini soracaktır. Babaannesinin onu aradığını söyleyecektir. Telefonun sessiz modda olduğunu, İşkide sorunun ne olduğunu öğrenmek isteyecektir. Kartik babaannesinin polis tarafından tutuklandığını söyleyecektir. Ahan da duyduğuna şaşıracak, neden olduğunu soracaktır. İşki'nin teyzesi de Savitri'ye bakmaktadır. Onun dinlenmesini isteyecektir. Savitri ise onun yüzünden İşki ve teyzesinin sıkıntılara katlanmak zorunda olduğunu söyleyecek. Dün kayınvalidemin öfkesini gördükten sonra korkmadığını, İşki'nin yapmasını istediği şeyi yapamamaktan endişe duymaktadır. Savitri'ye dün gördüklerime tanık olduktan sonra her şeyi yapabileceğine ikna olduğunu söyleyecektir. Dün çok cesaretli olduğunu, artık cesaretin olduğuna göre sen de kazanacaksın diyecek, umudunu kaybetmemesini isteyecektir. İşki ise Bayan Savitri'yi arayıp babaanneye suç duyurusunda bulundun mu? Polis onu tutukladı diye söylenirken Savitri herhangi bir ihbarda bulunmadığını söyleyecektir. İşki ise o zaman Bay Suraj'ın raporu dosyalamış olmalı diyecektir. Onda başka kimin onu hapse gönderebileceğini düşünecektir. Savitri de bunun mümkün olacağını bilmektedir. Savitri Bay Suraj'ı arayıp kontrol edeceğini söylerken İşki de acele etmesini, Ahan'ın çok üzüldüğünü söyleyecektir. Ama kimseye ulaşamayacaktır. Ev numarasını aramayı deneyeceğini söylese de teyzeden evinde olmadığını öğrenecektir. Savitri'ye olanlardan sonra öfkeyle evden çıktığını, sonrasında ise Bay Suraj kayınvalidesini tutuklattığı sonucuna ulaşacaktır. Ahan da babaannesini kurtarmak için kefalet belgeleriyle karakola gelmelerini isteyecek, kendisinin de istasyona doğru yola çıktığını söyleyecektir. Babaannesinin bir saniye daha hapishanede kalmasına gönlünün el vermeyeceğinden bahsedecektir. Bay Suraj da üzgün olduğunu, babaannesinin şimdi serbest bırakılamayacağını söyleyecektir. Ahan ise bunu şaşkınlıkla karşılayacaktır. Ona karşı suçlamaların neler olduğunu öğrenmek isteyecektir. Savitri adında birinin babaannenin kahvesine ilaç atmak ile suçladığını söyleyecektir. Ahan ise onu dinlemesini isteyecek, Savitri'nin bir yalancı olduğunu öne sürecektir.